Yine İlayda, yine İlayda, yine İlayda.
Ne yaptın yine?
Ben bu şeyi izlemedim, hatta sonra geldim kimin kim kimin eşiyle konuştu diye. İlayda'nın eşinden gelen telefon herkesi şaşırttı. Onu da izleyelim.
Alo.
Aşkım.
Efendim hayatım.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Yayında olduğumu bilmiyor musun aşkım? Ne, ne oldu?
Ya aşkım hemen kapatacağım. Bir şey sormam lazım da sana.
Ne oldu?
Ya bu akşam ben arkadaşlarla halı sahaya gideceğim. Olur mu?
Ee, aşkım ne halı sahası Allah aşkına ya. Dur ya, biliyorsun yarışmadayım. Gelmişsin beni arıyorsun.
Tamam aşkım, sen devam et. Kolay gelsin.
Akşam konuşacağız bunu. Hadi bay.
Hadi bay.
İnanamıyorum. O neydi şimdi İlayda?
Kız izin mi aldı senden eşin şimdi? Şoktayım şu an İlayda.
İlaydacığım bu ne ya? Demiştin tamam kıskancım demiştin ama bu kadarını da gerçekten beklemiyordum senden ya.
İlayda birlikte mi gidiyorsunuz halı sahana?
Benim olmadığım yerde eşimin ne işi var Allah aşkına ya?
Halı sahana.
Aa sen kalecisin, o santrafor mu? Bunu da duydum ya. Pes gerçekten.
Muma mı çevirdin kızımı?
Gülcan Hanım, oğlunuz bugün arıyor.
Evet, gördüm.
Eşinden izin istiyor.
Evet.
Halı saha e, maçı için. Evet, şimdi İlayda buraya ilk katıldığından beri ben çok kıskancım. Eşimi paylaşmam.
Aynen.
Hatta evden e, çalışıyor artık. Bu tabii ki bu pandemi zamanında bir alışkanlık oldu. Ofise bile gerek yok artık deyip. Ama halı sahana giderken bile izin istiyor. Normal bir şey mi sizce bu?
Maalesef normal değil Onur Bey. Hani e, İlayda hem kendine yapıyor hem benim oğluma yapıyor bu şeyleri. Hani hepimizi üzüyor. Kendini herkesten daha çok kendini üzüyor aslında, farkında değil. Yani kasarak ederek. Bu nereye kadar böyle gidecek onu da bilmiyorum. Hani biraz daha saygılı olabilirdi. Tamam eşi aramış, oğlumu aramış. E ne bu hemen kapatmalar, şey yapmalar, akşam görüşürüz demeler. Zaten en baştan yanlış da. Eşim, e, eşi niye onu arıyor, izin istiyor, ona da çok kızıyorum. Keşke aramasaydı oğlum.
İlayda?
Onur Bey e, yayında olduğumu biliyor eşim. E, arkada bir ses geldi. İlayda falan. Ben ne olduğunu anlamadım. O anda elimi kestim zaten.
Israrla çalıyor.
Elim kanıyor ya. Alo.
Aşkım.
Korktum bir şey oldu diye. Hani demek ki çok ısrarla aradığını söylediler. Ne ben halı saha maçına gidebilirim. Ya ne manaya? Ben zaten akşam geliyorum. E, suratını kaç, yani kaç saat görüyoruz ki birbirimizi. Bir de halı saha maçına gidecekmiş. İlker niye beni zor duruma düşürüyorsun? Kızların ağzına laf veriyorsun. Yani bunun için de aranmaz. Yani ben sizde ben göndermem. Erkekler daha tehlikeli. O erkek arkadaş grupları falan. Kim ne derse desin ben eşimi göndermem. Halı saha malı saha yok. Yani bütün hanımlara da söylüyorum.
Peki oldu ki çekimden atıyorum biraz sonra zaten hani e, çeyrek altından sonra programı bitireceğiz.
Kız arkadaşından daha tehlikeli erkek.
Oldu ki kapıya geldi. Gel dedi, beraber gidiyoruz halı saha maçına.
Diyorlarmış Onur Bey.
Yani beraber mi gideceksiniz?
Santraformuş, haberimiz yok.
Giderim oynarım.
Orada bir de yalnız bırakmaz mısınız eşini?
Yani yani e, ben erkek arkadaş olayına da güvenmiyorum.
Bırakmıyor Onur Bey, bırakmıyor. Hiçbir yere yalnız bırakmıyor.
Anladım. Kadınla girer diyorsun.
Kadınla gidebilir, erkekle gitmesin diyor.
Kadına güveniyorsun. Hayır, biz e, her zaman e, eşimin eşimin gerçekten bir arkadaş grubu var. Tek erkek e, eşim. Ama biz hep birlikte görüşüyoruz.
Bence bir şey söyleyeyim mi size? Bu kıskançlık değil ve karşı tarafa da güvenmemek değil. Bu tamamıyla kendine güvenmemekle çok alakalı bir şey.
Hiç de ilgisi yok.
Ay, tebrik ediyorum Onur Bey.
Kıskançlık güzel bir duygudur aslında. Hoş bir duygudur.
Ama seviyesi, seviye.
E, çünkü iki insan sev- sevgisini bir şekilde ölçer.
Seviye aşmış bu.
Güzel de bir şeydir ama bu çok fazla bence.